Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahumme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Ra'd suresi 18. ayet-i kerimenin huzurundayız. 17. ayet-i kerimede Rabbim bize bir misal verdi ve ayet-i kerime şu şekilde tamamlandı. Kezalike yadribullahul emsal dedi Allahu Teala. İşte Allah böyle misaller verir, böyle misaller getirir dedi. Kim için bu misaller? Sanki 18. ayet bunu böyle açıklarcasına devam ediyor. لِلَّذ۪ينَ اسْتَجَابُوا لِرَبِّهِمُ الْحُسْنَى. Evet böyledir. Rablerinin davetine, Allah'tan gelen hak davete, çağrıya icabet eden kimseler için hüsna vardır. En güzel bir mükafat vardır. وَالَّذ۪ينَ لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَهُ لَوْ أَنَّ لَهُمْ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا وَمِثْلَهُ مَعَهُ لَافْتَدَوْا بِهِ. Diğerlerine gelince o davete, o çağrıya icabet etmeyen, cevap vermeyen, kulak tıkayan, yüzünü dönen ve biz başka bir yol biliyoruz, başka bir hayat yaşayacağız, vahye ihtiyacımız yok, bizim bilgimiz bize yeter, tecrübelerimiz var, atalarımızdan gelen bilgiler var, deneylerimiz, laboratuvarlarımız, bilimimiz var. Biz uzmanlarımızla yolumuzu buluyoruz. Bu hayat böyle yaşanır deyip de Allah'tan gelen davete, çağrıya kulak tıkayan ve insanların kulaklarını da örten, gözlerini kapatan, başkalarının gözlerini de kapatmaya çabalayan, elbiselerine bürünüp inat eden, direten ve kesinlikle Allah yoluna gelmeye evet demeyen, Allah'ı da Allah'tan gelen bilgiyi de yalanlayan kimseler ise, bu davete uymayanlar ise, peki onlar neyle karşılaşacaklar? Bu batılın yolcuları, bu köpüğün adamları, onlar neyle karşılaşacaklar? لَوْ أَنَّ لَهُمْ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا. Bütün yeryüzü onların olsa, وَمِثْلَهُ مَعَهُ, onunla birlikte bir o kadarı daha onların olsa, لَفْتَدَوْ بِهِ, fidye olarak vermek isteyecekler.
Mutlaka onu feda edecekler. Oysa minicik bir yeryüzü parçası için birbirlerine girmiş, savaşlara tutuşmuşlar, kan dökmüşler, hile hurda ile dünyayı birbirlerine zindan etmişler, geceler boyu düşünmüş, gündüzler boyu organize yapmış ve birbirlerine nasıl bir üçkağıt tuzak kurarız da o tarlayı, o bölümü onun elinden alırız, dünyanın şu köşesini biz daha farklı nasıl sömürürüz diye bir ömür düşünmüş olanlar oraya vardıklarında hem Allah'a yok sayarak hem kulların haklarını yok sayarak insanları da mahlukatı da ezip tüketerek kendileri için bir hayat yaşamaya kalkıp bütün hayat budur, başka bir hayat yoktur, onun için gününü gün et, kendine bak diyenler şimdi bütün yeryüzü onların olsa ki hiç olmadı, bir o kadar daha olsa hepsini feda edecek. Al Allah'ım, işte şu kıtalar, bütün dünyalar, bütün saraylar, bütün görkemli ortamlar, şehirler, meclisler, alışveriş merkezleri, cazibe ortamları, her ne varsa şöhretler, hepsini al Allah'ım, fidye olarak feda ediyoruz, vazgeçiyoruz. Bizim değil bunlar, sen al ki kurtar bizi şu cehennemden deseler yine kurtulamayacaklar. Ulaike lehum su'ul hisab. Onlara hesabın en kötüsü var. En kötü bir hesapla hesaba çekilecekler. Ya Rabbi sen bizi koru. Ve me'vahum cehennem. Ve onların mevası, varacakları yer, onları sarıp sarmalayacak, kuşatacak olan yer cehennemdir. Ve bi'sel mihad. Ne kötü bir dönüş yeri, ne kötü bir yatak, varılacak barınak. Rabbim bizi korusun, Rabbim bütün Müslümanları korusun, Rabbim bütün insanlara hidayet ihsan etsin. Doğru yolu bulsunlar, Rablerinden gelen, Rabbimizden gelen hak davete icabet etsinler. Şimdi ayet-i kerimeyi yeniden bir kere daha ifade edeyim, tamam olsun inşallah. لِلَّذ۪ينَ اسْتَجَابُوا لِرَبِّهِمُ الْحُسْنَى. Allahu Teala'dan gelen bir davet var. Bize sunulan bir söz var. Buyurun diyor Allahu Teala. Dolayısıyla bu Kur'an Allah'ın bir davetidir. Muhammed Aleyhisselam'la bize ulaşan her bir hadis, her bir söz bir davettir, çağrıdır. Adeta Rabbimiz bize yalvarmaktadır. Buyurun demektedir. Bak doğru budur demektedir. Oysa gören gözleri olan, Duyan kulakları olan, hisseden kalbi olan, yani evrene, kainata, kendine bir şekilde bakan, gören, anlayan, duyan, hisseden, tadan bir insan başka bir bilgi olmasa bile, yani dağlar, denizler, yağan yağmur, çiçeklerin kokusu, yediğim içtiğim şeyler, vücudum, hepsi bir davettedir. Hak yeryüzünde hakim olandır. Her şey hakkı anlatmaktadır. Allahu Teala'nın koyduğu bir kuralla işlemektedir. Yaradan'ın yarattığı bütün varlık bir çağrıdadır bize doğru aslında. Bu çağrıyı Allahu Teala kitapla, vahiyle yineler. Tekrar Rahman olan, Rahim olan Allahu Teala bütün merhametiyle peygamberler göndermiştir her şeye rağmen. Akıl ile yarattığı bu varlığa. Aklet, akletmen sana yetecek dediği halde onun aklını bulandırmaya çalışan belki şeytanlara karşılık olarak Rabbimiz hak bir daveti canlı tutacak peygamber cümleleriyle peygamberlerini gönderdi. Hikmetle, basiretle, ferasetle kulluğa çağırdı onlar. Ve biz bu daveti duyuyoruz şimdi. Şu anda bu ayetler Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a gelen şu ifadeler bize Allah tarafından gelen kelimelerdir. Bu bakımdan kim ki Allah'la konuşmak istiyorsa Kur'an okuyacak. Ve Kur'an okuduğumuzda Rabbimiz bize bir davette bulunuyor demektir. İşte Allahu Teala'nın bu çağrısına icabet eden, cevap veren kimselere husna vardır. Husna, yani bu kitabın çağrısının özü özeti Allah'a kulluktur. Ve bu kulluğun varıp duracağı yer cennettir. En güzel yer, en güzel tavır. Dünya hayatta ihsan ile anlatılır bize. Yani bir Müslümanın güzelleşmesi, muhsin oluşu bu kitapla olabilir, Kur'an'la olabilir, bu sünnetle olabilir. Muhsin olur, Allah'ı görüyormuşçasına ibadet eder. Muhsin olur, güzel ahlak sahibi olur. Muhsin olur, cömertçe tavırlar içerisindedir. Bütün hayat güzelleşir, bakışı, kalbi, her şeyi. Dolayısıyla böyle bir güzelliğe erişen kimsenin varıp duracağı yer elbette Allah'ın en güzel nimet olan cennet olacaktır. Dünya hayatta da böyle cennetlik bir hayatı aslında inşa eder hem ruhunda hem bedeninde, Rabbim imkan verirse toplumsal yapıda da.
Değilse, çünkü Peygamber aleyhisselamlarından kimileri toplumsal anlamda kendilerine gelen bu bilgiyi yaşama imkanları olmadı. Ama kimileri de Muhammed Aleyhisselam gibi, Davud ve Süleyman Aleyhisselamlar gibi Allah'tan gelen bilginin bütün toplumda yaşanılır hale gelmesini Rabbim imkanlandırdı onlara. Daha sonra Müslümanlar da bunu yaşayabildiler. Yani Rabbimden gelen bir bilgi ruhlarda, bedenlerde ve toplumda ama eşyada egemen olduğunda her şey güzelleşir. Bir cennet yaşanır sanki. Ve bunun ödülü de ahiret bağlamında cennet olacaktır. En güzel imkanlarla Rabbim bizden razı olacaktır. Fakat bunu kabul etmeyenler dünya hayatta da aslında perperişandırlar. Böylece hesabı düşünmezler. Hesabı kendilerine göre yaparlar. Sonuç itibariyle o hesap gelir dayanır onlara. En kötü bir hesap beklemektedir. Bunu anladıklarında varlıklarını da sahip olduklarını da sahip olmasalar da sahip olmayı istedikleri bütün dünyaları da vermek isteyeceklerdir. Altınlarını, gümüşlerini vermek isteyeceklerdir. Çoluk çocuklarını vermek isteyeceklerdir. Kitabın pek çok bölümünde bize ifade edildiği gibi, ama bu onlardan kabul edilmeyecek. Didik didik didiklenecek bir hesaba düşeceklerdir. Ya Rabbi bize kolay bir hesap ihsan et. Çünkü bir kimsenin defteri açılır ve inceden inceye hesaba çekilirse o tükenmiş demektir, bitmiş demektir. Ama kolay bir hesabı olursa çarçabuk yırtar, kurtulur. Sonu cehennem olan bir yere doğru gidiyor ve gerçekten gidilecek bir yer değildir orası. Sonra Allahu Teala 19. ayette şöyle der: Efemen ya'lemu ennemâ unzile ileyke min rabbikel hak kemen huve a'ma innema yetezekkeru ulul elbab. Rabbinden sana indirilenin hak olduğunu bilen kimse kör kimse gibi olur mu? Ancak akıl sahipleri anlar. Allah'tan gelen bir bilgi Rabbimizden Muhammed Aleyhisselam'a indirilen bilgidir. Bu bilginin hak olduğunu anlayan, kavrayan, bilen kimse, yani davete icabet eden, demek ki kimdir o? Allah'tan indirileni, peygambere geleni, bütün bir bilgiyi bilendir. İlim budur işte. Başka ilim yok. İlim Allah'tan gelenin ne olduğunu anlamak, kavramaktır. Kitap üzerinde düşünmektir. Vahiy düşünmeyenler, Allah'tan gelen bilgiyi tartmayan, hayat değerlendirmelerini, analizlerini kitaba göre yapmayanlar, onlar bilmiyorlardır ve sanki gözleri görmeyen bir kimse gibidirler. Hakka kör olmuşlardır, doğruyu bilmezdirler, anlamazdırlar, nereye gideceklerini bilmezler. Mevla bizi korusun. Oysa gözleri görmeyen nice kardeşlerimiz vardır ki onlar ta cenneti görmektedirler. Arşı, kürsüyü sanki seyretmektedirler. Burada anlatılan Elbette şu ışıkla, renkle ilgili olan göz değil, gönülleri kör olmuş, haktan gelen bilgiye karşı yüreklerini tıkamış, kalpleri katılaşmış olan kimselerdir. Peki kim anlar, kim kavrar? Bu ayetler üzerinde kim durur? Kim innema yetezekkeru, tezekkür eder, tefekkür eder, tedebbür eder, düşünür, zikrede zikrede, tekrarlaya tekrarlaya, anlamak için gayret ederek çabalayanlar ancak yürek sahipleridir, gönül sahipleridir, akıl sahipleridir. Özden bir düşünceyle bütün kalplerini, bütün varlıklarını Allah'tan gelen bilgiye doğru çeviren kimselerdir. Kimdir onlar? Allah bize bunları söyleyecek şimdi Ra'd suresinin 20. ayetinden itibaren. Dinlemeye devam ediyoruz. Rabbimizin çağrısına kulak kesildik. Anlamaya, kavramaya ve tekrar etmeye. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.